Başkanlar, hoş geldiniz. Nilah şampiyon tanıtımı ve oynanışını izleyeceğiz. Hep beraber göreceğiz. Ben de ilk defa izliyor olacağım sizinle. Bakalım nasılmış, nasıl bir şampiyon olmuş hep beraber göreceğiz.
Nilah takım arkadaşlarının da yardımıyla su gibi akan neşe dolu bir yakın dövüşçü nişancı. Hapsedilmiş neşe iblisi Aşleş'ten muazzam bir büyü gücü sömürüyor. Efsanelere göre gittiği her yerde dünyayı yıkıma sürükleyecek canavarları su kırbacıyla katlediyormuş. Şampiyon tanıtımının bu bölümünde Nilah var.
Bitmek bilmeyen ebedi bir neşe.
Nilah'ın pasifi daimi mutluluk, takım arkadaşlarının ona verdiği iyileştirme ve kalkan etkilerini bir miktar güçlendirir. Bir dostu Nilah'ya veya kendine bir yetenekle iyileştirme ya da kalkan sağlarsa, daimi mutluluk bu ilave etkiyi ikisine de kazandırır. Herkese neşe. Eğlen coş, işte Niloş.
Neşe seni korusun.
Nilah rakibini bir kaşık suda boğar ama dostlarına da iyi bakar.
Evet, Harun Can ya bunu seslendiren.
Bir minyona son vuruş yapınca en yakınındaki takım arkadaşıyla bir miktar ilave deneyim paylaşır.
Bu nasıl neşe?
Nilah Q'su şekilsiz kılıçla rakiplerine su kırbacıyla saldırır. Oh canım benim, serin serin biçin. Şekilsiz kılıç bir hat üstünde isabet alan tüm rakiplere hasar verir. İsabet halinde Nilah'ın saldırı menzili ve saldırı hızı birkaç saniyeliğine artar. Bir de normal saldırıları koni şeklinde bir alana ilave hasar verir. Şekilsiz kılıcın bekleme süresi kısa, yani isabet ettirdikçe rakipleri sağanak alan hasarı bekler.
Suyu hafife alma.
Şekilsiz kılıcın pasifiyle Nilah, şampiyonlara saldırı ve yetenek hasarı verirken zırhlarının bir kısmını yok sayar ve bu hasarı oranla iyileşir. Bu etki kritik ihtimaliyle artar ve fazlalık iyileşme kalkana dönüşür. Nilah W'suyla neşe örtüsüne bürünür. Kısa bir süre hareket hızı kazanır ve hiçbir normal saldırıdan etkilenmez. Bir de daha az büyü hasarı alarak rakibin planını suya düşürür. Temas ettiği takım arkadaşları da örtüden faydalanır fakat onların koruması daha kısa sürer. Nilah'ın işi iblis avlamak, su gibi hızlı akmak da işin bir parçası. E yeteneği akışkanla hedef birimin arkasına atılır ve deşip geçtiği tüm rakiplere hasar verir. Nilah en fazla 2 akışkan yüküne sahip olabilir ve atılma mesafesi sabittir. Yani kendinizi akışa bırakmanız lazım. Akışkan esnasında şekilsiz kılıcı kullanırsanız yolunuzda hasar veren bir dalga oluşur ve güçlenmiş saldırılarınız da etkinleşir. Nilah ultisi ulvi idealle bir güç patlaması yaşayarak etrafındaki alana kırbacını savurur ve son bir darbeyle rakipleri merkeze doğru çeker. Ulvi ideal Nilah'ı verilen hasarı oranla iyileştirir ve fazlalık iyileşme kalkana dönüşür. Bu etki kritik ihtimaliyle artar ve yakındaki dostlarla paylaşılır. E ne de olsa mutluluk paylaştıkça artar.
Kime çattığınızı anlamışsınızdır artık.
Evet, oynanışa.
Koridorda menzilli rakiplerin dürtme avantajı olur. Daimi mutlulukla canlı kalmaya ve ilave deneyim kazanmaya bakın. Nilah'ın kendini iyileştirme ve zırh delme etkileri kritik ihtimaliyle arttığı için su kırbacını şaklatmadan önce birkaç eşya edinin. Dalmaya hazırsanız rakiplere su yutturmak için Nilah'ın hareketliliğini iyi yönetmek önemli. Nişancı rolünde bir yakın dövüşçü olduğundan dayanıklı dövüşçüler karşısında suyu ısınabilir. Akışkanın bekleme süresi uzun ama iki yükü var ve hem rakipleri hem de dostlara hedef alabilir. Boşa harcamazsanız savaşta hareket avantajı sağlayan güçlü bir araç. Saldırıları engelleyen neşe örtüsü Nilah'ı hayatta tutar. Tabii örtüyü suyu çekilen dostlarınızı korumak için de kullanabilirsiniz. Nilah hızlı ve güçlü akar ama tek başınayken kayalara çarpabilir. Her çatışmanın yıldızı olmak istese de siz hayatta kalmak için dostlarınızla hareket edin. Destek olmadan hayalleriniz birden buhar olup uçabilir. Aa yapma ya.
Evet.
Bak gitti Nilah.
Adımı unutmayın.
Nilah orta ve ileri safhalarda özellikle rakiplerin toplandığı takım savaşlarında parlar. Şekilsiz kılıcın pasifi de sık sık devredeyse en devasa devleri bile devirebilirsiniz. Rakipleri ulvi idealle toparlayın ve şekilsiz kılıçla saldırılarınızı güçlendirip hasarın suyunu çıkarın. Takımdan gelen iyileştirme ve kalkan etkileriyle de rakibi suya götürün, susuz getirin.
Neşeyle.
Yeteneği, zarafeti ve su büken kırbaç kılıcıyla dizginsiz mutluluk neşeyle biçiyor. Destanın devamı için bağlantıları kırbaçlayın.
Peki sen güçlü müsün?
Arkadaşlarının da yardımıyla su gibi akan neşe dolu
Hani ilk farklı bir ADC'si. Hepsi böyle ADC'ler nişancı vesaire biraz uzakçı olur ya.
neşe ateşten muazzam bir gücü söküyor.
Hani bu yeni nesil, yeni bir ADC, yakıncı bir ADC.
Her yerde dünyayı yıkıma sürükleyecek canavarları su kırbacıyla Şampiyon tanıtımının bu bölümünde Nilah var.
Farklı diğerleri. Hani farklı farklı diyorduk da
Bitmek bilmeyen ebedi bir neşe.
bu sefer gerçekten şey olarak farklı yani. ADC ama farklı bir ADC oluyor.
Nilah'ın pasifi daimi mutluluk, takım arkadaşlarının ona verdiği iyileştirme ve kalkan etkilerini bir miktar güçlendirir.
Gerçekten hani ben kırılgan olabileceğini söylemiştim önceki videomda ama bu sefer kırılgan gibi durmuyor.
Dostu Nilah'a veya yetenek iyileştirme ya da kalkan sağlarsa daimi mutluluk bu ilave etkiyi ikisine de kazandırır.
Aphelios nişancı değil mi?
Herkese ne? Eğlen, coş,
Hani elinde bir kılıç, silah var en azından. Hani burada bir silah yok.
Nilah rakibini bir çırpıda boğar ama dostlarına da iyi bakar.
Hani ADC deyince akla biraz uzaktan dürten vesaire ama bu çok uzaktan da dürtmüyor.
Bir minyona son vuruş yapınca en yakınındaki takım arkadaşıyla bir miktar deneyim paylaşır.
Bu nasıl neşe?
O bakımdan dedim.
Nilah Q'su şekilsiz kılıçla rakiplerine su kırbacıyla saldırır. Oh canım benim, serin serin biçin. Şekilsiz kılıç bir haç üstünde isabet alan tüm rakiplere hasar verir.
Bana güçlü gibi duruyor. Hem hasar veren hem de kalkan kendine sağlayan hem de iyileştiren bir şampiyon.
İsabet halinde Nilah'ın saldırı menzili ve saldırı hızı birkaç saniyeliğine artar. Bir de normal saldırıları Koni şeklinde bir alana ilave hasar.
Yani böyle Bel'Veth gibi mi olacak acaba?
Tabii efendim.
Şekilsiz kılıcın bekleme süresi kısa. Yani isabet ettirdikçe rakipleri şahane hasar.
Yani Bel'Veth şu anda bayağı güçlü. Bu çıktığı zaman acaba nasıl olacak onu da merak ediyorum ve
Suyu
Pasifiyle Nilah şampiyonlara hasar verirken bir kısmında bu hasarı oranla iyileşir.
çıkar çıkmaz da herkesin şeyi olacak, main'i olacak. Her zaman öyle oluyor.
Bu etki kritik ihtimaliyle artar ve fazlalık iyileşme kalkana dönüşür.
Selamlar herkese, hoş geldiniz başkanlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Nilah W'suyla neşe örtüsüne bürünür. Kısa bir süre hareket hızı kazanır ve hiçbir normal saldırıdan ve daha az büyü hasarı alarak rakibin planını suya düşürür.
Bak hareket hızı kazanıyor. Aslında en önemli şeylerden bir tanesi şampiyonun, bak.
Temas ettiği takım arkadaşları büyü hasarı alarak rakibin planını suya düşürür. Temas ettiği takım arkadaşları da örtüden faydalanır fakat onların koruması daha kısa sürer. Nilah'ın işi iblis avlamak, su gibi hızlı akmak da işin bir parçası.
Evet.
E yeteneği akışkanla hedef birimin arkasına atılır ve deşip geçtiği tüm rakiplere hasar verir. Nilah en fazla iki akışkan yüküne sahip olabilir ve atılma Nilah en fazla iki akışkan yüküne sahip olabilir ve atılma mesafesi, yani boşa bırakmanız lazım.
Ya biraz böyle şurada şeyi gördüm ya. Qiyana'yı gördüm niyeyse. Hani böyle bir E'si vardı ya, onun da böyle bir atılması vardı. Tabii tam olarak öyle değil ama aklıma geldi yani bir Qiyana.
Akışkan esnasında şekilsiz kılıcın yolunuzda hasar veren bir dalga oluşur ve saldırdıkça zenginleşir.
Qiyana ve Pyke mı acaba?
Nilah ultisi ulvi idealle bir güç patlaması yaşayarak etrafındaki alana kırbacını bir darbeyle rakipleri merkeze doğru çeker.
Ulvi ideal çok önemli buradaki şey.
Ulvi ideal Nilah'ı verilen hasarı oranla iyileştirir ve fazlalık iyileşme kalkana dönüşür.
Acaba buradaki çalıdaki adamları da çekiyor mu acaba?
Bu etki kritik ihtimaliyle artar ve yakın paylaşın.
Ortaya çıkartıyor mu? Mesela şurada attı diyelim.
Paylaştım çağrı.
Şurada attığı zaman çalıdaki adamları ortaya çıkartıyor mu?
kime çattığınızı anlamışsınızdır artık.
Güzel bir yetenek. Benim görüşüm.
Koridorda menzilli rakiplerin dürtme avantajı olur. Daimi mutlulukla canlı kalmaya ve ilave deneyim kazanmaya bakın. Nilah'ın kendini iyileştirme ve zırh delme etkileri kritik ihtimaliyle arttığı için su kırbacını şaklatmadan önce birkaç eşya edinin.
Orianna. Evet.
Dalmaya hazırsanız rakiplere su yutturmak için Nilah'ın hareketliliğini iyi yönetmek önemli. Nişancı rolünde bir yakın dövüşçü olduğundan dayanıklı dövüşçüler karşısında iyi ısınabilir.
Çok hızlı. Yani aşırı hızlı bir şampiyon. Hani bu kadar hızlılığı sevmiyorsanız belki de sevmeyebilirsiniz.
Bekleme
Hani böyle yavaş şampiyonlar, ağır şampiyonlar var ya, hani herkesin oyundan zevk alma şeyi farklıdır. O yüzden dedim.
süresi uzun ama rakipleri hem de dostları hedef alabilir.
Kimisi böyle hızlılığı sevmiyordu. Ne gerek var ya falan filan diyordu.
Boşa harcamazsanız savaşta hareket avantajı daha da
Hani böyle hızlı da düşünmek lazım bunu oynarken.
saldırıları engelleyen neşe örtüsü Nilah'ı hayatta tutar.
Şey gibi, hani Katarina gibi, bazen Ekko gibi.
Çekilen dostlarınızı korumak için de kullanabilirsiniz. Nilah hızlı ve güçlü akar ama tek başınayken kayalara çarpabilir. Her çatışmanın yıldızı olmak istese de siz hayatta kalmak için dostlarınızla hareket edin. Destek olmadan hayalleriniz birden buhar olup uçabilir.
Hani bu yeni nesil ADC acaba nasıl olacak oynandığı zaman?
Aa, yapma ya.
Unutmayın.
Onu merak ediyorum yani. Böyle bir koridorda ezilecek mi acaba?
Nilah orta ve ileri safhalarda özellikle takım savaşlarında parlar.
Kendi koridorundan bahsediyorum.
Şekilsiz kılıcın zirvede ise en devasa devleri
Karşısında Lucian olduğu zaman, Jhin olduğu zaman, hani böyle Jinx olduğu zaman hani neler olacak onu görmek istiyorum.
rakipleri ulvi idealle toparlayın ve şekilsiz kılıcın saldırılarınızı güçlendirip hasarın suyunu çıkarın. Takımdan gelen iyileştirici dalga rakibinde de rakibi suya götürün, susuz.
Ama bu bayağı bir dürten şampiyon. Hem kalkan sağlıyor hem de iyileşme sağlıyor.
Lezzetli, zarafetli ve su büken Kılıcıyla neşeyle geçiyor.
Selamlar, hoş geldiniz. Bayağı güzel yani. Hoşuma gitti benim.
Destanın devamı için bağlantıları kırbaçlayın.
Peki sen güçlü müsün?
Başkanlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone değilseniz YouTube kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Brom! Teşekkürler, sağ olun, var olun.